Bursa'da Zaman, Tarihi ve Mekan kanalına hoş geldiniz. Bugün 30 Ekim 2025. Evet, bildiğiniz üzere YouTube kanalımı 2 sene önce 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda başlatmıştım. YouTube kanalımda dün itibariyle ikinci yaşını doldurdu. Üçüncü seneye girdi. Dün bir tane video çekecektim. Yalnız bir gezide olduğum için çekemedim. 29 Ekim 2005 tarihli bir video. Bugün de kısmet oldu. Bugün neredeyim? Bugün Bursa'nın Alacahırka Mahallesi'nden geldim. Ve Alacahırka Mahallesi'nde bulunan Asa Suyu'nu size göstermeye geldim. Asa suyunu göstermeden önce de size şöyle güzel Cilimbos Deresi'ni size göstermek istiyorum. Uludağ eteklerinden akan Cilimbos Deresi yağan yağmurlardan dolayı biraz daha su akışkanlığı var. Onu şöyle size göstereyim. Böyle karşıda da zindan kapı var. Evet, Asa suyu kısaca bahsetmek istersek hemen şunu göstereyim. Karşıda Asa suyu, onun Asa suyunu da yakında size göstereceğim. Asa suyu bilindiği üzere Bursa'da bir Emir Sultan Hazretleri tarafından açılan bir asa suyu vardı. Yalnız o 90'lı yıllarda belediye çalışanları tarafından şebekeye katıldı. Fakat günümüzde sadece şurada akan bir asa suyu var. O da Asa Dede tarafından açıldığı rivayet edilmektedir. Biz Bursa'da akşam gezileri yaptığımız sırada burada oturan bir hanımefendi belediye çalışanları buraya çeşme başlığı takmışlar ve su boşa akmasın diye, ama maalesef su kesilme olmuş. Taktığı bütün konulardan sular akmamaya başlamış ve belediye çalışan demiş ki biz bu işte bir yanlışlık yaptık. Konuları tekrardan sökmüşler ve su yeniden akmaya başlamış. Artık bu videoyu izleyenlerin inancına göre değişebilir. Bizim rasyonel olarak söyleyeceklerimiz bunlar. Evet, şu an Asa suyuna doğru gidiyorum. Merhaba, kolay gelsin abi.
Evet. Bir video çekiyorum da abi.
Çek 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 abi.
Evet, şu an Asa suyuna geldim. Amcamız izin verdi. Bu şekilde gördüğünüz gibi 4 kurnadan akışkanlığı olan bir su. Evet. Şifalı olduğu söyleniyor. Suyun şifalı olduğu söyleniyor değil mi abi?
Aynen.
Evet. Bu şekilde size göstermiş oldum. Teşekkürler abi, sağ olun.
Sağ ol, sağ ol.
Şurada da hemen size göstereyim. Asade'de 100 metre ileride. Orayı da size göstermek istiyorum. Evet, bir abimiz suları dolduruyordu. Şifalı olduğunu söyledi. Ve Bursalı'nın da bildiği bir yer. Şimdi size Asa Dede'nin mezarını da göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma yeni izleyenler, yeni bakanlar kanalıma abone olurlar. Biz eskiden geldiğimizde burada evler vardı. Evler yıkılmış. Ufak bir yer içinde belli oluyordu. Evet, Asa Dede'nin mezarı da bu şekilde. Şöyle yukarıdan göstereyim. Hicri 1261 diye gösteriyor. Şöyle etrafından da size göstermek istiyorum. Evet, Asa Dede'nin mezarı da bu şekilde. Burada bir yerde daha önce videolarda göstermişlerdi. Esas suyunun geldiği çıkış noktası olan kuyu olduğunu ben görmüştüm. Galiba kuyunun üstünü kapatmışlar. Fakat buradan bir su sesi geliyor. Büyük ihtimal burası olabilir. Asa Dede'nin de şöyle yakında tekrardan size göstereyim. Mezar bu şekilde. Gelmek isteyenler bu tarafta gelebilirler. Dediğim gibi burada eskiden eski evler vardı, yıkıldı. Türbe biraz da olsa görünür hale geldi. Burada park ve bahçeler yapıldı. Evet, şurada biraz size göstereyim.
Alacahırka'dan, Asa suyundan herkese iyi günler, herkese iyi gezmeler. Bursa Mekan 1326.